Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1000. video ile karşınızdayım. 2016 Şubat ayında başladığım bu video serisine şu an 6 Haziran 2022 tarihinde 1000. videoma ulaştım ve 1. videomu atacağım. Daha öncesinde bu tarz yapıyordum. Merhaba arkadaşlar, işte 100. videoma geldim. Umarım videoyu beğenirsiniz tarzında. 1000. videoya kadar geldiğim için burada ekstra konuşmak istedim. Normalde hani 100 ile 200 arasında yapmıştım. 300'de yaptım mı tam hatırlamıyorum. Sonrasında hiç yapmamıştım. Daha çok komik anlar olsun diye. Bu sefer böyle bir şey yapmak istedim. Zaten çok kısa sürecek. Bu kadar süre boyunca beni izleyen, takip eden, like atan, dislike da atan, her türlü katkıda bulunan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Geldi geldi geldi. Amına koydum.
Merhabalar.
Onunu sikeyim. Durmadan kaçıyorum. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama onunu sikeyim, o ne ya? Geleceğim mi gelmeyeceğim mi lan? Karar ver. Ananı sikeyim senin piç. Pusmuş.
I said go.
Oğlum bana artistik yapma. 3-4 tane canavar siktim, senin amına koyarım ha. Büyük ihtimalle avlu orada. Gezdirme gezdirme. Orospu çocuğu. Neredesin? Nereden çıktın sen ya? Mermilerine nasıl girdin orospu çocuğu? Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin orospu çocuğu. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu be. Hay senin göğsünü sikeyim ya.
Eyvallah.
Göğüs kafeslerine sikeyim ya.
Eyvallah.
Göğsünü alıyor, pas veriyor direkt ya. Helal be sana.
Nasıl lan?
Aldığım bütün para helal hoş olsun. Ananın ak sütü gibi helal olsun sana. Ananı sikeyim. Jonathan David. İlk göz ağrım. Allah belanı versin senin piç.
<laughs> İşimize göre geldi şimdi, kabul.
Takım.
Şimdi dişimize göre geldi.
<laughs>
Merhabalar.
Abi Kevin De Bruyne'un oha oha.
Salah, Werner, Uğur. Aynen.
Dişimize göre değil.
Aynen aynen aynen. <laughs>
Dişimize göre değil.
İyi 35 dakika dayandık. Ananı avradını sik. Şom ağzımı sikeyim. Şom ağzım yüzünden. Dedim de mal gibi geçirdim ya.
Götünü sikeyim ya. Oradan gol yenir mi ya? Uhuhu.
Vay var.
<laughs>
Ben sana diyorum şu ağzını açma sen. Onun hiçbir şey yapamıyorsun.
Kaybedeceğim. Madem öyle kaybedeceğim. Hesabı kaçtı. Harbi şu mağazla alakalıymış. Hay anana <laughs> Vur amına kodumun topuna vur. Şimdi şarjörü boşaltacağım burada ya. O bombaya ölür müyüm? Amını sik. Ya sikeyim, nereden çıktın ya? Ölmüyor da piç. Ha, buradan çıkamıyoruz. Oh oh. Götüne deliği açayım. Oh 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 oh. Taramalıya ihtiyacımız olacak. Ya orospu çocuğu be. Al. Puh. <laughs> Ananı sikeyim. Vur şunu ha. Senin ananı sikeyim senin. Piç. Ölmedi ya. Ben ölmüştür diye bekledim. Helikopter bana sıkma ya. Ananı sikeyim. Buradan beni göremez.
Maksimum hız.
Siktir git ya. Oha amına. O helikopter peşimi bıraktı. Sıçtınız amına. Bırakmamış piç. Ya ananın amı ya. Bozuğa çakıyor ya. Çok iyi gidiyoruz. Şom ağzımı açtım. Bugün ben ve World Party'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Üf.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı sikeyim. Oha uyu. Piç. Bas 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 bas. F F F F F. Buna koyduğumun çocuğu. Heh, heh, hadi saplayalım artık. C amına koy. Sikeyim amına koyayım. Hangi tuşa basacağım bilmiyorum.
Sisle kafasını karıştırdık en azından.
Yeah.